Yine de iyimserlik. Kardeşim, sonu tatlıya bağlanan kitaplar yollayın bana. Uçak sağ salim inebilsin meydana. Doktor gülerek çıksın ameliyattan. Kör çocuğun açılsın gözleri. Delikanlı kurtarılsın kurşuna dizilirken. Birbirine kavuşsun yavuklular. Düğün dernek yapılsın hem de susuzluk suyuna kavuşsun. Ekmek de, hürriyet de. Kardeşim, sonu tatlıya bağlanan kitaplar yollayın bana. Onların dediği çıkacak eninde ve sonunda.